İşte bak kitaplar diyoruz, bilmem diyor. Hayatta beni çok mutlu bir adam olarak görürler. Yani yeni yerler açılıyor, bilmem ne. Yani bir kentin yaşayışı çok önemli bir şey. Ben tabii eski İstanbul'u Cihangir'den biliyorum. Hala Cihangir'de yaşıyorum. Müzik de öyle aslında. Yani Beatles olmasa, Bob Dylan olmasa, işte Elvis olmasa. Ben mesela 1969 yılında Paris'te bir mektup aldım bir kızdan. İstanbul'da tanıdım. Dedi ki ben işte sen buraya çok yakışırsın, gelsen çok sevinirim. Çok sevdiğim bir kitap bu benim. Mary Shelley. Mary Shelley şair Shelley'in kız karısı. O da çok erken öldü. Valla çok kalabalıklaştı tabii. Yani dertli olup olmamak konusu, yani bir kentin nüfusunun artmasından dertlenecek durumda değilim. Yani önemli olan birbirine değmeden geçebilecek insanların varlığıyla ilgi alanlarının yükselmesiyle ilgili bir mesele bu. Yani halkın bilincinin sana yansımasıyla ilgili. Yani sokakta yürürken kimsenin sana çarpmaması falan gibi şeyler. Onlarda da bir sorunum yok benim aslında. Ama baktığın zaman eski İstanbul yok bir kere. Eski İstanbul'un yani bir tek insanda değil eski İstanbul. Yani yapısıyla, varlığıyla işte aslında bir sürü şeyler de ilave oluyor. Yani yeni yerler açılıyor bilmem ne. Yani bir kentin yaşayışı çok önemli bir şey. Ben tabii eski İstanbul'u Cihangir'den biliyorum. Hala Cihangir'de yaşıyorum. Yani aşağı yukarı 70 senedir Cihangir'deyim. Bazı değişmeyen şeyler var Cihangir'de. Cihangir biraz böyle örnek bir yer. Değişkenliği yok aslında çok fazla. Yani şeyle de ilgili, yaşayan insanlarla da ilgili. Bu beni mutlu ediyor.
Bunu kullandığımız zaman biraz konuyu aslında uyducu resmi de kullanabilirsin.
Bir kere eski sinema adamları biz beraber olduğumuz dönemde ben festivalin başından beri işin içindeyim. Yani katkım da oldu, jürilerde bulundum, şu bu falan. Her şey, filmlerimle de katıldım. Yani bir ruhunu kaybettiler. Bu yönetim kadrosuyla da ilgili olabilir. Yani burada şimdi onların yerine başkaları geldi deyip bir ayrım yapıp bir isim isim bir şey söylemenin bir anlamı yok. Belki böyle bir şey. Ama sinemaların kaybolması da ayrı bir hikaye. Fakat sinemaların kaybolmasıyla ilgili değil benim anlattığım. Benim anlattığım festival ruhu eskisi gibi değil. Yani daha iyiye gidebilecek bir şeyken biraz farklılaştı. Yani sinemayı seven, işte böyle sinefillerin olduğu, her satırda sinema konuşulduğu. Gidip filmi çok beğenip ben bu taraftan gidip bir daha bilet alıp filmi bir daha da izlediğimde oluyordu.
Yani böyle bir sinema aşkıyla büyüdüm ben. Çok heyecanlandığım filmler vardı, beklediğim filmler vardı. Bazılarını 24 sene mesela Çılgın Pierrot'u bekledim Jean-Luc Godard'ın. Sonra Fransız kültüre geldi. Sonra Avrupa'ya gittiğim zaman bazı filmleri yakalayabildim. Çok zor orada da film yakalamak. Yani festivale gitmiyorsun. Festival yalnız çok Sinematek'ten sonra, Sinematek çok önemlidir benim hayatımda. Onat Kutlar'ı anmak isterim burada. Bir sürü daha Şakir Eczacıbaşı. O isimler çok şey kattılar Sinematek'e. Sinematek'ten sonra zaten festival yapıldı. Fakat Sinematek'ten sonra festivalde o kadar insan bir araya geliyordu ki yani şey gibi, buluşma yeri gibiydi. Fakat bir şey daha vardı. Beyoğlu'na sanki festival için çıkan insanlar da vardı. Yani Beyoğlu yaşamıyordu sanki. Bir festival sırasında yaşıyordu. Ama Sıraselviler'deki şeyde, Sinematek'te herkes oradaydı. Herkes oraya geliyordu. Yani bir sürü yabancı yönetmenler de geliyordu. Onlar söyleşiler yapıyorlardı. Mesela Alberto Lattuada'yı hatırlıyorum. Agnes Varda'yı hatırlıyorum. Yani bir sürü isimler geliyor, röportajlar yapıyorlardı ve konferanslar veriyorlardı. Bunlar tabii çok heyecan verici bir şeydi. O da orası da kapandı gitti. Onun yeri dolmadı aslında. Çünkü orası süreklilik isteyen bir şeydi. Orada çok film seyrettik. Sonra festival çok iyi şeyler yaptı. İlk başlarda çok heyecan vericiydi. Şimdi pek bilmiyorum heyecan verici mi değil mi. Çok da takip etmiyorum. Biraz dürüst olmam lazım. Şu anda çok takip edemiyorum. Kendi nedenlerim dolayısıyla. O yüzden çok fazla yorum yapmayayım. Mesela Atlas'ta bir film seyredeceğiz değil mi? Yani onun gidip 30 kişi bizim mahallede arkadaşlar işte kim akşamdan söylüyorsa ben de geleceğim ben de falan deyip 30 tane bilet alırdı. Ve kapıda en erken kalkan oydu. Giderdik, onun parasını verirdik, girerdik falan. Böyle yani mahalle olarak sinemaya gittiğimizi biliyorum ben. Yani böyle yetiştim. O yüzden sinema benim için eğlence yani şenlik. Halen devam ediyor bende ama. Yani bunu evde işte CD'lerde, DVD'lerle yapıyorsun. İşte bir tane film geliyor, atlıyorsun, gidiyorsun. Yani o sinema duygusu kaybolmadı bende ama yani o eski heyecan ve şaşa yok aslında. Şeyde de yok galiba. Yani eskiden, eskiden eskiden demekten de sıkılıyorum. Çünkü bir şeylerin geçmişle ilgisini herkes anlatabilir bu şekilde. Yani hiçbir şey durağan değil zaten. Yani 100 yıl önce de biri gelip diyecek ki bizim zamanımızda sinema yoktu diyecek yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden biraz dikkatli olmam gerekiyor. Ama dediğim gibi böyle bir sürü heyecanlar yaşadım. Devam ediyor hayat aslında yani. Yani şikayet etmek yerine yapabileceğini yapabilmek benim felsefem o. Yapabileceğim kadarını yapabilmeye çalışıyorum. Yani bunun için etken arayıp, yani şu anda yağmur yağıyordu, kar yağıyor veya beni izlemiyorlar deyip de Olayı başka bir yere baktırtmak istemiyorum. Yapabileceğimi yapmaya çalışıyorum. Benim esas hayattaki düsturum bu.
Bu galiba hatıra bir tuval değil mi? Kullanmıyorsunuz Mehmet Bey.
Bu bana şey geldi şimdi, yeni hediye. Bu ne biliyor musun? Bu bir sergide falan gösteri için yapılan bir şey bu. Yani sergi bir yanda, bir tanesini de buraya koyuyorsun.
Evet.
Bu şey gibi bir prezentasyon aracı. Resim yapmayı orada yapıyorum. O da bir İtalyan şeyidir, şövalyesi. Ama bu şövalye, bu da şövalye aslında da bu biraz çok fazla butik.
Çok güzel.
Bizde bir sürü şey korunamadığını biliyoruz biz. Ama başka yerlerde nasıl koruyorlar onları da biliyoruz. Yani şimdi mesela Medici ailesi üzerine bir çalışma yaptım ben geçen sene. Orada mesela bir şey gördüm. Bunlar aslında bir tek banka açmamışlar. Bütün sanatçıların resim yapmalarını, olanaklarını onlara sunmuşlar. Bu isimler Leonardo, Michelangelo, aklına Botticelli mesela. Bütün bu insanların resimlerini satın almışlar, onlara olanaklar sağlamışlar. Yani sanatla government dediğimiz idare biçimleri, yani yönetimler iç içe yaşıyorlar. Yani birbirine, bizde burada biraz kopma değil, tamamen kopma var. Yani burada kültürel meselelerle belediyeler, şunlar bunlar hepsi kopuk şeyler. Yani biraz bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama o kadar eksik ki. O yüzden yani o kısma girmeyelim. Çünkü o kısımda bütün kaybolan değerleri saydıracaksın bana. Yani şeyler, binalar, şunlar, bunlar, yani yeni yeni bir şeyler de yapılıyor. Yapılmıyor da değil ama gidenleri bir daha geri getirmek çok zor. Bunu da size ayırdım aslında. Yeni şey ettim ama şu şeyi kaldırmam lazım. Evi batıyor tabii bir yandan. Beni çok mutlu bir adam olarak görürler. Yani hiç böyle ağlayan, sızlayan, işte ya şeyimiz yok, işte gidemiyoruz falan. Ben mesela 1969 yılında Paris'te bir mektup aldım bir kızdan. İstanbul'da tanıdım. Dedi ki ben işte sen buraya çok yakışırsın, gelsen çok sevinirim falan gibi mektup. Birkaç tane aldım. Sonra bir gün babama dedim ki ben Paris'ten mektup geliyor falan. Konuşuyoruz annem babam falan böyle. Benim babam dedi ki Paris'e kaça gidiliyor dedi. Kaç liraya gidiliyor dedi. Ben de bilmiyorum dedim. Sonra araştır bir bakalım dedi. Bir öğren dedi bakalım Paris'e kaça gidilir. Yani kaç liraya Paris'e gidilir. Ben de öğrendim. 4500 lira. Yani rakam doğru.
Babam getirdi masaya bıraktı 4500'e. Borç almış. Borç aldığını bir sene sonra öğrendim. Aldım gitarı, Paris'e gittim. O benim ruhumu açtı mesela. Yani mesela böyle hayatta şeyler de var. Şimdi aradaki farkı görüyorsun. Anlatabiliyor muyum? Mesela ikinci gün Louvre'daydım ben. Louvre'da işte Leonardo diyoruz, Mona Lisa'ya bakıyorsun. Yanı başındasın. Oradan Delacroix'a bakıyorsun. İnanılmaz değil mi? Ben bu nerede yaptı bu Delacroix bu resimleri? Yani 5 metreye 8 metre falan böyle. Yani <coughs> bu eve sığmayacak şeyler. O zaman hani karikatür çiziyorum, daha yağlı boyaya geçmemişim. Evde resim yapılıyor. Abim benim çizgi roman ressamı. Matisse'i, Picasso'yu ben 5 yaşında falan öğrendim. Yani şey olarak bu kim, şu kim diye bakıyoruz. Ama şunu söyleyeceğim. Paris'e gittiğin zaman dedim ki başka bir dünya da var. Yani birdenbire senin ilgi alanlarını değiştiriyor. Fransızca da bilmiyorum ben. Biraz İngilizce, Almanca biliyorum. Ama Fransa'da öyle bir ufkum açıldı ki sonra bir gün Hemingway'in bir yazısını okudum. Paris bir şenliktir diye. Diyor ki 20 yaşında Paris'e giden biri diyor, hayatı boyunca diyor o duyguyu taşır hayatında diyor. Gerçekten böyle bir şey de olmadı değil. Yani o Louvre'a bakmak, o devasa şeyler, sinemalar, şunlar bunlar falan insanı şok ediyordu. Yılda 69'du. Ben o zamanlar çok yeni yeni açılan bir adamdım. Yani kendi başıma bir şeyler yapmak istiyordum ama ne yapacağımı tam karar veremedim bir şeylerdi. Fakat insan ne yapacağını da hayat içinde böyle yuvarlana yuvarlana da biçimlendiriyor. Yani dediğim gibi kendi yeteneğini bile yapmadan anlayamıyorsun.
Orada bir şey var, sistem var, anlatabiliyor muyum? O sistemin yürümesi için ben de hiç satmayınca kendimi başarısız hissediyorum tabii ki. Yani başarısız derken yani istiyorum sevinsinler, anladın mı?
Nasıl oluştuğu aslında yıllarla oluşuyor. Bu yani bir şey söyleyeyim, seçim yapmak. Şimdi Stella Adler'ın bir sözü vardır. Yeteneğin tercihlerinde gizlidir diye. Bu Marlon Brando'nun hocası, Aktör Stüdyo'nun yönetmenlerinden. Bu cümleyi ben yine ödünç aldığım bir cümle bu benim. Ama şunu söyleyeyim. Yani eğer başka bir şeye eğilmiyorsan, kitaba, müziğe, şuna buna dediğim şeye, mesela ben buraya gelen bir sürü kitaplar var mesela. Benim taşıyamayacağım kitaplar Amerika'dan geldi, İngiltere'den geldi. Bütün varımı yoğumu mesela sergiden 5 lira kazanmışsam o 5 lirayı Amazon'a veriyordum falan. Yani bir sürü 50 yılın birikimidir bu aslında. Yani bu hala devam ediyor gücüm yettikçe. Başka bir şeye de para ayırmadım yani, anlatabiliyor muyum? Bütün hayatım gelen oraya gitti, gelen oraya gitti ve bundan çok mutluyum çünkü bunlarla yaşıyorum ben. Yani bunlar benim çocuklarım gibi. Ben de onların şeyi gibi, kardeşi gibiyim. Yani böyle birlikte böyle o kitaplarla konuşuyorum ben aslında. Arıyorum, kayboluyor. Evde başka bir şey oluyor. Bazen çok olan bir şey söyleyeyim. Kayboluyor kitap. Gidip bir tane daha alıyorum aynı kitaptan.
Arkadaşlarıma dağıtıyorum bazı kitapları. Yani bu iş biraz şey, aşk işi yani, bunun adı yok. 4-5 tane evi olan yazarlar var. Mesela bir tanesi Umberto Eco öyleymiş. Yani değişik değişik evleri varmış oralarda. O daha çok tabii benden fazla para kazandığı için daha çok evlere yaymış. Kitaplar yetmiyor yani. Şu anda da mesela açılmamış kutular var. Bu eve taşındım ama daha düzenlemeyi yapamadım. Onları şimdi bazen arkadaşlara da veriyorum. Dağıtmaya başladım biraz. Boğuldu şey çünkü, anladın mı? Yani evler boğuluyor. Bu ev biraz daha yeni geldiğim bir ev burası. Biraz daha geniş bir ev. Fakat ona rağmen yine yetişmiyorum. Demek ki Umberto'nun yolundan gitmek, başka bir ev, başka, başka bir eve de tahammül edemem ben. Yani kitabımı görmek için başka bir eve gitmek benim için, ben yani söylemek istemem bunu ama yani biraz uzak kalmak kitaplardan bana çok şey gelir, biraz acı gelir yani. O yüzden böyle bir şey bu. Kitap biriktirmek ama biriktirmek, okumak, hepsini okudum mu diye bu çok soruldu. Hiç olmazsa sen sormadan söyleyeyim. Hepsini okumaya ihtimal yok. Kimse, herkes kitabı okumaz. Ama onun yanında olmasını bilmek bile aslında okumak kadar önemlidir ve değerlidir. Yani ona bir bakmak, onun üstünü, tozunu almak bile o kitapla yaşamaktır, o kitapla konuşmaktır. Bir gün gelir o kitap senin aslında okuyacağın bir hale de gelir. Bir de senin ilgi alanlarınla da ilgili bir şeyler bunlar. Yani sen o gün onunla ilgili değilsin ama bir gün ilgileniyorsun. Şimdi mesela ben Medici'lerle ilgiliyim. Medici'lerle evde ne kadar kitap varsa topladım. Yeni kitaplar da buldum. Mesela Tim Parks'ın bir Medici Ailesi diye bir kitabını buldum. Şimdi onları okuyacağım. Onlarla ilgili bir yazı yazacağım. Yapay zeka aslında geleceğin çok büyük işe yarayacak bir şeyi, buluşu. Ya bu zaten eskiden bir fikirlerde, kafalarda olan bir şeydi. Bunu şimdi müthiş bir... Mesela benim hikayelerimle ilgili bir yapay zeka gönderdi bir gün bir arkadaş bana. Ya ben hiçbir yerde böyle bir eleştiri okumadım. Gerçi ben üzerime eleştiri yapan da yok ya. Yapay zekaya düştü bu iş, düşünsene. Yani bir de böyle Türkiye'de çok güzel eleştiriler de yapılmıyor maalesef. Yani yapılsa diye mesela İngiltere'de bir kitap için 10 tane 15 tane kitap çıkar eleştirmelerde. Bu da yok, kimse kimseyi okumuyor bile aslında. Fakat yapay zeka bana şöyle bir fikir veriyor. Yani Toparlayıcı olarak bir kere olağanüstü bir de zamanı çok iyi kullanan müthiş bir hikaye. Bu bizim aslında ihtiyacımız olan bir şey. Yani benim kütüphanemde ne kadar bir şey var dediği zaman işte birden bir koşturup bana bir liste bile verecek durumda aslında. Yani biraz daha gelişirse bunları da yapacaklar. Yani benim aradığım şey nerede dediğim zaman o diyecek ki 4. rafta 3. kitap. Belki bunu yapacak. Yani bu nasıl bir şey bu? Nasıl yapacak? Onu işte yapay zeka gösterecek. Çünkü şeyde de böyle bir hikaye var. Yani biz şimdi yapay zekanın şeyi bir işsiz bırakma kısmından ele aldık. Senaristler işsiz kaldı, gazeteciler çıkarılıyor ve bütün her şeyi yapay zeka yapıyor ve işsiz kalacaklar. Bu belki aslında ileride işsiz kalmaktan çok daha çok işe yarayacak bir şey olabilir. Şu anda göremiyoruz biz. Geleceği göremiyoruz. Gelecek geldi belki, fark edemiyoruz. Yani öyle bir şey var. Çünkü bu kadar teknoloji ilerlemesine rağmen insanlığın hala barbar ve ilkel kalmış olması da tuhaf değil mi? Ne kadar ilerledi şeyler. Yani bir ameliyat geçiren bir arkadaşım vardı. O benim. Teknoloji yüzünden hayatta şu anda. Teknolojinin geldiği yer yüzünden ve doktorların korkunç iyi olmaları yüzünden. Daha önce olabilecek bir şey aslında olmayabilirdi. Yani o kadar müthiş bir şey var ki teknoloji ve tıbbın ilerlemesi var ki bunu görmek için hasta olmak şart değil. Ben hasta olduğum için öğrendim. Ama müthiş bir ilerleme var. Biz taş devrinde yaşıyoruz belki. Bunları anlayamıyor kimse. Yani bütün gelişim bunlarla ilgili. Sakin bir şekilde bakmak lazım gelişimlere. Yetersizliklerden olmayan bir şey yok. Biz daha depremi çözemedik. Depremi çözebildik mi? Dünyada açlık sorunu var. Onu çözebildik mi? Isınma problemi var. Bir sürü bir sürü problem var. Susuzluk kapıda. Bunları çözmeye çalışalım. Bunları belki bu söylediğimiz teknoloji halledecek belki. Yapay su yapacaklar belki. Yani hiç ummadık bir yerden su çıkaracaklar. Bilemiyoruz ama ben umutlu bir adamım. Kendi açıma söylemek gerekirse hep iyiye gittiğine inanıyorum ben insanlığın. İnsanlık buna ayak uyduramıyor diye düşünüyorum. İnsanlık hep iyiye gitti. Yani Beatles olmasa, Bob Dylan olmasa, işte Elvis olmasa, Bach olmasa, yani müzik yapmanın bir anlamı yokmuş gibi de gelebilir insana. Ben şimdi Albinoni takılıyorum. İşte bir sürü daha Büyük Wagner'i çok severim şey olarak. Bir film müzikçileri var, çok sevdiğim adamlar var. Max Richter'e takılıyorum şimdi mesela. Çok böyle yani birine takıldığım zaman da onun külliyatıyla ilgiliyim. Onun plaklarını topluyorum. Onları inceleyip öğrenmeye çalışıyorum. Mesela şimdi bir Bernard Herrmann vardır. Hitchcock'un filmlerini yapmıştır. Besteci. Onu mesela dinlerken dedim ki bu Bernard Herrmann'da bir Wagner etkisi var gibi demiştim kendi kendime. Kendi kendime konuşuyorum ama. Wagner etkisini nereden anlıyorum? Bir film müziklerin içindeki cümlelerin aslında böyle yanı başından geçen başka cümleleri hissetmeye başlıyorum. Yani bu CD ile oluyor dinlerken filmde kaçıp gidiyor. Fakat CD'de tekrar dinleyip ya diyorsun ki burada bir şey yapmış, bir yerden almış galiba. Yani bir etkilenme var diyorsun. Sonra bir plağının şeyini karıştırırken bir baktım. 7-8 tane Wagner plağı yapmış. Yani orkestra şefi olarak plak yapmış Bernard Herrmann. Son Taxi Driver'ı yapmıştı son olarak. Ondan sonra kaybettik onu. Ama şey diyeceğim, müthiş bir besteciydi ve beslendiği şeyi koymuş oraya. Yani Wagner'den beslenmiş. Hiç alakası yok tabii. Ben biraz fazla karıştırdığım için Wagner'le şeyi, yani çok baktığım için belki benim yakaladığım bir şey de diyebilirsin. Başkası baksa Wagner'i nereden bulabilir? Yani Wagner'i de bilmek lazım. Bu insanlar hepsi birbirlerinden bir şeyler alıyorlar ve birbirleriyle her zaman temas halindeler. Ben bu kıskançlık dışı sanatçılar arasındaki bağların çok güçlü olduğuna inanıyorum. Sinemada olsun, müzikte olsun. Mesela Rolling Stones'un çıkışı bir Beatles şarkısıdır. I Wanna Be Your Man. Birbirleriyle çok ahbaplar, birbirleriyle sahnelere çıkıyorlar. Chuck Berry söylüyorlar mesela. Chuck Berry ile sahneye çıkıyorlar. Birbirlerini arıyorlar, buluyorlar. Yani hiçbirinde şey yok böyle hani ben daha iyiyim, ben kötüyüm falan gibi bir şeyler yok. Bir de onu öğreniyorsun sen zaman içinde. Yani birbirlerinin şarkılarını çalıyorlar, söylüyorlar. Oradan da başka bir insan tipi çıkıyor ortaya. Yani ben bunu da çok önemsiyorum çünkü herkes herkesle ilgili değil. Yani Beatles'ı böyle bir grup bir daha zor gelir. Zor gelir. Yani gelmez belki de. Bu kadar uyumlu bir çift şarkı da söyleyemez gibi geliyor bana. O kadar düetler dinledim hayatımda. Ben Beatles kadar lezzetli, birbirine yakın, sanki birbirleri için doğmuş sesler diyeceğim. Yani böyle bir şey görmedim hiç hayatımda. Bir de bestelerin kalitesi bugün geçtikçe daha çok ortaya çıkıyor. Yani müzikal yetilerinin ne kadar güçlü olduğunu ve onları hala aşılamadığını görüyoruz. Aşılamıyor aslında. Bazı şeyler işte yani değer bilmek lazım ve bir onu bir hayranıyım diye bir adam öldürdü.
Yani dünya da ters de çalışıyor. İşte geçen gün Bob Marley'den söz ediyorduk bir arkadaşla. Onu da öldürdüler. Yani o da mesela çok güzel şeyler söylüyordu. Çok güzel insanlara yardımlar eden bir adamdı. Yani Jamaika'nın şeyi gibiydi. En böyle peygamberi gibiydi. Peki onu da yok ettiler. Yok eden de bir anarşistmiş bir şey falan böyle tuhaf tuhaf şeyler. Bir de böyle büyük büyük de çalışıyorum. Ben büyükleri daha yollamadım. Daha hiçbir piyasaya sokmadım bu büyükleri. Bak burada bir de küçükler de yapıyorum ama bu büyükler, burada bir karton kullanıyorum. Bu karton o kartonun 3 misli daha kalın. Bak şu. Yağlı boyadan sonra yıllar sonra sulu boyaya geçtim. Sulu boyayı ne kadar yapacağımı bilmiyordum. Yalnız bir şey biliyordum. Sulu boya da yağlı boya kadar çok değer verilen bir şey. Ve sulu boya da çok zordur diye. Mesela Emil Nolde'nin resimlerine bakardım. O sulu boyanın en büyük kralıdır o. Yani o zaman başladıktan sonra her gün daha iyi yapmaya başladığımı anlayıp sulu boyayı da kendi şeyime, repertuarıma aldım. Çünkü yapa yapa açıldığımı hissettim. Öğrenmeye başlıyorsun. Yani hocan yok aslında. Yapa yapa o renkler seni bir yere götürüyor. Son sergi aslında Dante'nin penceresinden dedim adını. Dante'nin evine gitmiştim Floransa'da. Oradan bir pencereden bakarken benim resmimi çekmişti. Benim Öykü diye bir arkadaşım var. O çekmişti. Oradan esinlenerek bir pencere, oradan dünyaya bakış, Floransa, resim falan böyle bir espri yapmaya çalıştım. Bilmiyorum ulaştı mı bu espri. Fakat hastalıktan sonra resim yapmak çok zordu benim için ilk başta. Yani hem enerji olarak zordu hem bir toparlama açısından yeni bir eve de geçtim falan. Bir sürü bir sürü handikaplarım vardı. Fakat yani 2 ayda 30 tane yağlı boya, 30 tane sulu boya yapabildim ve sergiyi açabildim zamanında diye çok seviniyorum. Çünkü yani insan yapıp yapamayacağını düşündüğü zaman, ki ben hiçbir zaman böyle düşünmezdim. Bu dönem biraz böyle oldu. Fakat şimdi keyfim yerinde. Çünkü açtım, arkadaşlarım geldiler, gördüler ve beğendiler, beğendiler de aslında. Bunu ben söylemek istemem ama yani beğendiklerini bana ifade ettiler. O yüzden çok mutluyum. Bakalım başka ne açabilirim, ne edebilirim bilmiyorum yani. Şimdi yine film ve bir kitap hazırlıyorum. Yeni kitabımı. O ihmal oldu resim sırasında. Şimdi ona yöneleceğim. Daha sonra da filme yöneleceğim. Peş peşe işte çalışıyorum yani.